Evet Mete, yeni bir haritada beraberiz seninle. Harika.
Ama ben orada yokum ben.
Mete bu panda şeker kamışı yiyor. Bambu yiyor. Baksana şuna.
Ben buradayım, bakar mısın?
Sen neredesin? Dur. Geldim bir saniye.
Ben fasulye.
Evet Meteciğim. Bak bu panda bize teşekkür ediyor. Ona biraz şeker kamışı verelim. Bak şöyle yapalım. Bak bak, önüne düştüğü gibi hemen yiyor Mete. <laughs> Bak kalp atıyor bana panda, gördün mü?
Ben gelir misin benim yanıma abi?
Gelirim.
Yoksa seni...
Mete bu panda çok sevimli ya.
Baba.
Hı, efendim. Kuş da bana doğru geliyor. Ne yapıyor öyle?
Yoksa sen Minecraft videosuna çekerim valla.
Tamam. Geliyorum. Sen neredesin bakalım?
Ben bu haritadayım ya.
Bekle şunu da besleyeyim bir bekle. Pandacığı da besleyeyim bir. Niye besle çıkmıyor burada? Heh. Al bakalım pandacık. Sana da şöyle kırayım şuradan. Al ye. Oturdu yiyor. <laughs> Böyle çok komik pandalar. Haydi gidelim, seni bulmam lazım. Neredesin ya?
Baba bakar mısın? Şşt. Şu ağaca dikkat etmen lazım.
Ama ben seni nasıl bulacağım? Sen görünmüyorsun ki hiç.
Ben haritayı açsana be.
Ya çok zor işte o ya. Seni bulmam lazım. Peki tamam, bekle geliyorum.
Kızım, neredesin?
Evet seni buldum Meteciğim. Seni buldum, tam üstündeyim şu an. Geliyorum yanına.
Anne!
Allah düştüm, çok sert düştüm ya.
Fakat aa!
Çok sert düştüm yahu. Bir dakika.
Baba bakar mısın fasulye ağacıma?
Ne kadar güzel fasulye ağacı bu. Yeşil yeşil. Nereye kadar gidiyor bu fasulye ağacı?
Yukarı kadar. 15 kiloluk metre.
Bulutlara kadar mı çıkaracağız? <laughs> 15 kiloluk metre ne demek ya?
Evet, çok uzun belki o kadar.
<laughs> O zaman Samet'e biz de yapalım.
Baba bakar mısın be? Bak.
Neredesin?
Şu ağaçtan benim ağacım daha uzun.
Ne kadar güzel ağaç yapmışsın. Bu ağacı sen mi yaptın gerçekten Mete?
Evet, ben dün yaptım akşam, dün akşam.
İnanılmaz güzel yapmışsın ya. Sen gerçekten çok güzel yapmışsın.
Ben bakar mısın? Hey, benim ağacım daha büyük, bakar mısın be?
Evet evet görüyorum. Çok güzel ya vallahi, bravo Mete.
Ben şimdi haydi bismillah seni bugün ne yapacağız?
Sırık.
Evet, fasulye ağacı.
Fasulye sırığı yapacağız.
Baba.
Yapalım hadi beraber.
Bakar mısın, gelir misin be?
Gelirim tabii. Bir dakika. Şunu fırlatayım şöyle. Ha. Gel ya, benim olduğum yere gelsen. Buraya yapalım. Sen beni bul.
Ben
Sen beni bul şimdi.
Buldum.
Şimdi fasulye sırığı yapacağımıza göre şuradan bir efendim.
Baba, baba. Bakar mısın? Şşt.
Efendim bakıyorum. Heh.
Şu turuncu bloktan alman lazım.
Heh.
Bir de şundan alman lazım.
Oha tamam. Şimdi ama fasulye sırığı şey oluyor Mete, yeşil bir gövdesi oluyor.
O çubuğdan.
Sarmaşık, ağlayan sarmaşık, burgulu sarmaşık. Burgulu sarmaşığı alalım dediğin gibi. Peki burgulu sarmaşığa çıkabiliyoruz mu? Denedin mi?
Ne?
Burgulu sarmaşığa çıkabiliyor muyuz?
Bence çıkıyoruz.
Bence çıkılmıyor. Dur, dur anlarız. Şimdi anlarız. Şu tırmanmayı deneyelim bakalım tırmanıyor mu?
Evet, bende de aynısı.
Mete olmuyor. İçinden geçiyor bunun. Biz üzerine tırmanan bir şey bulmalıyız. Tırmanılan bir şey. Şu. Kaktüsten yapalım biz sarmaşığımızı. Fasulye sırığını değil mi? Kaktüs yaparsak üstüne çıkabiliriz belki. Ama kaktüsü çöle mi ekebiliyoruz acaba? Hı? Kuma mı ekebiliyoruz kaktüsü?
Evet.
O zamansa kum bulalım. Şuralarda kum var mı acaba?
Bitki. Ben buldum.
Mete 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 burada var, burada var, gel. Kum buldum işte. Tamamdır bu iş. Haydi bakalım. Dur bakalım. Ha, çok güzel, tamam. Şimdi böyle şey yapacağız.
Baba.
Dur bakayım. İzin veriyor mu buraya koymamı?
Ben göremiyorum seni.
Kumluk arazideyim. Mete nasıl şey bu ya? Daha fazla ekemiyorum. Buraya koyabiliyorum ama biraz uzak mesafeye koyabiliyorsun. Hemen yanına koyamıyorsun başka.
Ya ben koyuyorum.
Ha olmuyor olmuyor. Mete neredesin? Seni bulamıyorum. Neredesin?
Ben fasulye ağacın yanındayım ya. Görmüyor musun?
Görmüyorum. Dur geleyim oraya. Ha gördüm seni. İşte buradasın. Gördüm seni. Hop. Mete işte başka ekilmiyor ya.
Ana, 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 dikenler batıyor. Ana, ana, ay, öldüm. Aa.
Yok artık.
Ana.
Kedim var. Miyav yaptı sanki.
Ya bak ben de yapıyorum.
Haydi bakalım. Kim daha çok yapacak?
Ben sen bekle bir ya. Ben kazanayım be.
Tamam.
Ben sen daha yapma ya.
Ama zaten sen beni geçeceksin birazdan.
Ben seni geçemiyorum.
Böyle kaktüs olur mu ya? Geçtin geçtin.
Ben çabuk yapma. Ben seni önce bir geçeyim.
Bulutlara kadar mı yapacağız?
Evet.
Fasulye sırığı. Kaktüs yaptık. Fasulye sırığı yapmak istedik ama kaktüs yaptık. Bulutlara kadar uzanan kaktüsler.
Ben sırrımı geçtim bile.
Dünyada yoktur böyle örneği. İnanılmaz Mete, bulutlara yaklaştık sanırım.
Bulutlara yaklaştık, bakar mısın?
Evet, birazdan dünyayı göremez olacağız. Sınırsız kaktüsümüz var. Yapalım işte. Sonra ne yapacağız kaktüsten?
Ve bulutlara geldik.
Aşağı mı atlayacağız? Yuhuu, bulutlara geldik.
Ben sırrım bulutlardan geçti. Seninki de öyle.
Evet. Evet. Çok uzun oldu ya Mete. Sonra ne yapacağız? Atlayacağız mı bunların üstünden?
Evet.
Çiplik diye.
Evet.
Çiprik çiprik.
Düşünüyorsun. Anam! Anam biri. Aaa! Aşağı düştüm.
<laughs> Kaktüsün dikenleri mi battı?
Evet. Aşağı düştüm.
Dikenler batar. Mete tamamdır, bu kadar yeter. Puh.
Ve ben de.
Ne kadar da büyük oldu bu. Şimdi buraya bir düşelim üstüne. Evet.
Ben daha büyüteceğim.
Geliyorsun, görüyorum seni. Uzaya kadar mı yapacaksın yoksa?
O kadar olmaz.
Mete ben atlıyorum. Görüşürüz. 1, 2, 3. Hop. Düşüyorum. Düştüm. Wow, inanılmaz bir manzara var Mete.
Ben seni geçtim bile. Benim dikenim daha uzun.
Bu nasıl bir şeydir ya? Bulutlara kadar uzanan bir kaktüs ağacı.
Ve ben benim sırrım geçti seni.
Evet.
Sırrım.
Çok güzel bir görüntü. İnanılmaz bir görüntü Mete. Bulutlara kadar uzanıyor. Ben de geliyorum bulutlara doğru.
Ben senin sırrını geçtim.
Öyle mi?
Bak. Hey.
Evet evet, görüyorum, sen hala uzatıyorsun.
Vay be Mete. Güneşe kadar gidiyorsun.
Ben başka koyamıyorum, bakar mısın?
Güneşe mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, sınıra ulaşmışsın. Tamam.
Aa, ben atlıyorum, hazır mısın? 1, 2, 3. Aa!
Gördüm. Düştün aşağı.
Oh. Hadi. Baba.
Hı.
Senin sınırından değişelim mi? Sınır.
Ben de eklemeye devam ediyorum. Dur bakayım. Bunda başka bir formül vardı yapmak için.
Ben git.
Şöyle.
Çık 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 gitmiyor. Ben seni yoruyorum.
Zıpla bas, zıpla bas, zıpla ekle, zıpla ekle, zıpla ekle.
Ve ben seni geçtim.
Aa düştüm, niye böyle oldu? <laughs> Ne olacak canım? İşte bu kadar. Ha? Sonuna ulaştık. 320 blok yapmışız Mete. 320 blok koyduk Mete. Hazır mısın aşağı atlamaya?
1, 2, 3.
Dur ben bir şey deneyeceğim. Ben mızrağımı fırlatacağım, ondan sonra atlayacağım. Önce mızrağım. Ay! Dur şimdi. Yukarı çık, geri gel. Ben mızrağımı geçeceğim Mete. Deneyelim mi? Hayır hayır, eksiltme eksiltme.
Kırdı.
Neden öyle yaptın? <laughs> Mete bak şimdi önce mızrağımızı atıyoruz. Sonra arkasından atlıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Bakayım mızrağı geçebileceğim mi? Tüh, geçemedik. Mızrak nereye düştü peki? Şöyle bakıyoruz. Mızrağımızı bulamıyoruz. Hı hı. Ya senin ne işin var burada satıcı ya? Bir çekil git, öleceksin ya yanımızda.
Ben senin sırrını kırıyorum ben.
Neden öyle bir şey diyor? Git buradan. Git satışını başka yere yap. Al deveni de.
Ben senin sırrını kırdım.
Neden ama neden?
Bak.
<laughs> Beni tekrardan uğraştırmak mı istiyorsun?
Ay.
Gökyüzüne kadar yaptığımız iki büyük sırık ve atlayış gerçekleştiren iki atletik yarışmacı. Hazır mısınız sayın seyirciler? Mete Dalgıç kocaman bir sırık. Ne yaptın? Su mu akıtıyorsun aşağı doğru? Şelale yapmışsın. <laughs> Aa, Mete çok komik. Su aşağı doğru akıyor.
Ben belki ben de yapacağım.
Mete su aşağı doğru akıyor gerçekten. Çok güzel. Şuraya bak. Ay inanılmaz. Su akıyor Mete. Çok tatlı olmuşsun ya. Vallahi süpersin. Aferin sana. Bu suyun içinde yüzebiliyoruz mu acaba? Dur bakalım. Deneyelim. Aa yüzülüyor. Mete. Mete bu suyun içinde yüzebiliyoruz yukarı doğru. Çok enteresan. Yüzerek çıkabiliyoruz Mete. <laughs> Suyun içinde yüzebiliyorum.
Baba, baba bir de seninle böyle bir tane şey yapalım mı? TNT ağacı bir de onu patlatalım.
Mete Mete suyun içinde yüzmeyi denesene. Yukarı doğru yüzebiliyorsun. Bak sonra düşebiliyorsun.
Ve ben yüzüyorum.
Aynen. Neredesin göreyim seni. Dur seni görmem lazım. Neredesin?
Yüzüyor. Ben yüzüyorum.
<coughs> Yüzdün mü?
Neredeyim?
Seni görüyorum. Yüzmeyi denesene bir suyun içinde. Seni göreyim bakayım nasıl görünüyormuş.
Yüzüyorum.
Tamam ama uçma modunda yüzme. Normal modda yüz. Hadi. Normal modda mı yüzüyorsun?
Evet.
Çok komik.
Yüzüyor muyum?
Evet, yukarı doğru çıkıyorsun.
Ben bakayım geldi.
Asansörle çıkar gibi. Elinde de TNT.
Baba.
Hı.
Şimdi ne yapalım bebe?
Ne oldu bebe?
<laughs>
<laughs>
Seninle bugün ne yapalım? TNT'lerden sırık yapalım mı?
Tamamdır, dur şimdi. Bu kadar sırık yaptık yeter bence. Hem de sen şelale de akıttın bunun üzerinden. Şöyle bir görelim bakalım nasıl görünüyormuş. Ay çok özür dilerim. Vay be Mete.
Ben şu satıcıyı yandım.
Nerede?
Ben televizyonda izlediğimiz
<laughs>
satıcı seviyorum.
Yanıyor. Satıcının işi tamam. Haydi bakalım görüşürüz.